Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. İlk önce Tanzimat romanları, ikinci olarak Servet Fünun romanları ve üçüncü sırada Milli Edebiyat romanları var arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu önemli. ÖSYM'nin çıkmış sorularına baktığımızda arkadaşlar Yakup Kadri'nin bütün eserlerinin içeriklerini bilmenizi istiyorlar. Özellikle Reşat Nuri ile ikisinin ve Halide Edip adı var arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Kiralık Konak romanıyla başlayalım. Öncelikle yazarın ilk romanı olduğunu söyleyelim ve soru kökünde 3 ayrı kuşak ibaresine dikkat edelim. Kiralık Konak 3 ayrı kuşak. Bu 3 ayrı kuşağın aralarındaki ilişkiler, duygu ve anlayış çatışmaları anlatılır. Naim Efendi Osmanlı'yı temsil eden kızı ile damadı ve tam bir Batı hayranı olan torunu Seniha. Seniha karakteri önemlidir. Burada yine Batı hayranlığı görüyoruz. Aynı konakta yaşamaktadır. Özellikle Naim Efendi ile torunu Seniha arasında tam bir kültür çatışması. Bakın soru kökünde 3 ayrı kuşak, kültür çatışması. Bunlara dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Naim Efendi eşinin ölümü üzerine konağın düzeni bozulmuş. Kızı Sakine Hanım işleri yönetemeyince her şey onun kocası Servet Bey'in alafranga istekleri. Alafranga istekleri yani batılı istekleri. Tabii ki üzüm üzüme baka baka kararır. Bunların 25 yaşlarındaki oğulları Cemal, Beyoğlu'nun eğlencelerinden ayrılmayan bir öğrenci. Kızları Seniha ise asır sonu yeni bir nevi içtimai örnek. Yani kısacası Avrupa delisi bir genç kızdır. Burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Çatışmanın merkezinde ne var? Naim Efendi, Osmanlı'yı temsil eden Naim Efendi ve onların damadı ve torunları arasındaki bir çatışmayı mutlaka soru kökünde belirtir. ÖSYM sorarsa dikkat ediyoruz. Sonra özetini siz buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bence yıldızlık bir romandır. Kuşak çatışmasını anlatması ve Avrupa sevdalılığını anlatması tarafından arkadaşlar. Evet, yazarın diğer romanı Hüküm Gecesi arkadaşlar. Hükümden aklımızda kalsın. Aslında romanın merkezinde ne vardır? 31 Mart olayından sonra iktidarı ele geçiren İttihat ve Terakki Cemiyeti ile muhalefet arasındaki siyasi bir çekişmenin öyküsüdür. Buradaki Ahmet Samim'in öldürüldüğü 9 Haziran 1910 öncesiyle diye başlayan cümle önemli. Ahmet Semim karakteri önemli arkadaşlar. Burada soru kökünde mutlaka İttihat ve Terakki ibaresi geçer arkadaşlar. Muhalefet arasındaki siyasi çekişmenin öyküsü olarak bunu bilelim. Özetini dilerseniz siz okursunuz. Yazarın diğer bir romanı. Hep o şarkı romanında Abdülaziz dönemine bilmek lazım arkadaşlar. Önemlidir. Kelime kökünde, soru kökünde Abdülaziz dönemi kim vardır? Burada Münire vardır arkadaşlar. Münire kendi hayatını anlattığı bir kitap yazmaktadır. Aslında bu kitap hep o şarkıdır.
Romanın da önemli bir özelliğidir. Yakup Kadri olayları sadece bu romanında bir kadın karakterin birincil ağzından aktarır. Bu kişi kimdir? Münire'dir. Bu ismi unutmuyoruz arkadaşlar. Aslında aşık olup kavuşamadığı Cemil Bey ile arasındaki aşktan ibarettir anlattıkları. Yakup Kadri'nin son romanıdır ama romanların taşıdığı zamansal bütünlük bakımından zincir romanlarından ilki olarak düşünülmelidir. Neye dikkat ediyoruz? Abdülaziz dönemine dikkat ediyoruz ve özellikle Münire ismine dikkat ediyoruz. Bir Sürgün yine Yakup Kadri'nin önemli romanlarından arkadaşlar. Yani öyle yazarlar var ki ÖSYM onların hepsini bilmenizi istiyor. Özellikle mesela Ahmet Hamdi Tanpınar, mesela Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Onun için bunları sizlerle paylaşmak istedim değerli arkadaşlarım. İkinci Abdülhamit döneminin baskılarına baş kaldıran Paris'e kaçan Jön Türkler. Evet, bu ibareyi unutmuyoruz arkadaşlar. Bir sürgün, bunu kodluyoruz. Romanın kahramanı Doktor Hikmet İzmir'e sürgün edilmiş bir memurdur. Okumaya düşkün bir insandır. Paris'e kaçışı, başından geçen maceralar ve geçirdiği zorluklar. Evet, bunları unutmuyoruz. Önemli bir roman arkadaşlar. Nur Baba romanı. Kökünde ne var? Soru kökünde eğer işlevini yitirip yozlaşan ve artık toplum için zararlı hale gelen dergah, zaviye ve tekkelerin geldiği son durum irdelenmiştir. Uzun uzun okuyup vaktinizi almayacağım. Nur Baba romanı bir Bektaşi şeyhi ile genç bir mühibbesi arasındaki aşkın hikayesidir. Yani artık tekkelerin bozulduğunu anlatan kısacası önemli bir noktadır. Soru kökünde tekke diyorsa bunun cevabı tabii ki Nur Baba olacaktır. Yaban romanı Kurtuluş Savaşı'mızı anlatan en önemli romanlardandır arkadaşlar. Yaban'da Kurtuluş Savaşı yıllarında Anadolu'nun durumu anlatılır. Bu roman köye ve köylüye bilinçli yönelişin, burası önemli arkadaşlar, bu ibare önemli. Bilinçli yönelişin ilk ürünüdür. Yazar köyün ve köylünün içinde bulunduğu acı ve korkunç gerçekleri vurgulamıştır. Nedir bu acı ve korkunç gerçekler? Çünkü bir tarafta ülke işgal ediliyor, her taraf yağmalanıyor ama köylü buna sessiz kalıyor. Bu durumu vurgulamıştır. Bu gerçeklerden habersiz Türk aydınıyla Türk köylüsü arasındaki uçurum önemlidir arkadaşlar. Bu ibarelere dikkat edin lütfen. Bu romanla Türk romancılığı Anadolu'ya açılmıştır. Burası da önemlidir. Tabii ki kahramanımızı unutmuyoruz. Ahmet Celal bir kolunu kaybetmiş bir gazidir. Emireri Mehmet Ali'nin davetiyle köye yerleşir ve köydeki yaşayış anlatılır arkadaşlar. Aslında verilmek istenen dediğimiz gibi köylünün Kurtuluş Savaşı'na bakışıdır.
Yakup Kadri Karaosmanoğlu Sodom ve Gomorra adlı arkadaşlar önemli bir romanıdır. İngiliz işgalindeki İstanbul'daki sosyal çöküntü ve ahlaki yozlaşmayı işleyen bir eserdir. Kimdir bunları yaşayan en önemli iki karakterimizi unutmayalım arkadaşlar. Leyla ve Necdet ikilisini unutmuyoruz. Leyla bunlardan birisi, İngiliz subaylarıyla beraber olmaktan gayet mutlu olan birisi ve artık bu işgale duyarsız hale gelen birisi. Bunu da geçtik. Kuvayi Milliyecileri yabani dağ insanı olarak görmekte, hatta onlardan tiksinmektedir. Leyla'ya aşık olan Necdet ise bunun yaptıklarını ne acıdır ki görmemektedir. Onun Leyla'nın işgalci subaylarla olan yakınlığını görür fakat görmezden gelir. Bunların içinde bir tane de milli mücadele yanlısı karakterimizi unutmamak lazım. Cemil bir şeyler yapmak gerektiğini düşünür. Kuvayi Milliyecilere katılır, sonunda şehit olur. Bu bakımdan önemli bir romandır arkadaşlar. Sodom ve Gomorra çünkü lanetlenmiş iki şehri temsil ettiği için önemlidir. İstanbul'un ne kadar Kurtuluş Savaşı'na duyarsız kaldığını, ne kadar ahlaki çöküşün ortada gezdiğini anlatması bakımından önemlidir. Yine Yakup Kadri'nin arkadaşlar bütün eserleri burada. Panorama 1, Panorama 2. Panorama 1'de Cumhuriyet'in ilanından sonraki devrimlerin topluma yansıması. 2'de Atatürk'ün ölümünden sonraki yıllar, bu aşamaları anlatan seridir değerli arkadaşlarım. Ankara, evet, Ankara romanında Cumhuriyet devri Türkiye'sinin durumu anlatılır arkadaşlar. Artık savaşlar geçmiştir, Cumhuriyet kurulmuştur. Ankara romanı ütopik bir romandır. Ne demek arkadaşlar ütopik roman? Bu romanda yazarın özlediği, özlemini çektiği, geleceğin Ankara'sı. Bunlara dikkat etmek lazım. Dolayısıyla özlediği Türkiye'yi anlattığı romandır. Bunu gerçekleştirecek idealist insanların verdiği mücadele bu romanda anlatılmaktadır. 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm Sakarya Savaşı öncesi 1922'ye kadar. İkinci bölüm Cumhuriyeti izleyen yıllar 1926 hemen kurulduktan sonra 26'ya kadar. Üçüncü bölümse Cumhuriyet sonrası 1937-43 arası bu bölümleri anlatan 3 bölümden oluşan bir romandır. Değerli arkadaşlarım, öğretmenler, öğretmen karakterlerle ilgili romanlar nelerdir? Bunları daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Bakmadıysanız bakın diyorum. Çalıkuşu bunlardan birisi. Feride karakterimiz önemli. Feride ve Kamuran aşkını bilmek lazım arkadaşlar. Önce birbirlerine aşıklar. Feride'ye niye çalıkuşu diyorlar? Çünkü çok hareketli, böyle kuşlar gibi ele avuca sığmaz, sevimli bir kız. Bu yüzden Kamuran'la bir aşk yaşıyorlar. Bu aşkı yaşadıktan sonra tabii ki aslında bir kadının ona Kamuran'ın başka birisine aşık olduğunu söylemesi, bunları duyması ve daha sonra bakanlığa başvurarak öğretmenlik durumuna gelmesi Feride'nin anlatılır arkadaşlar.
Tabii ki Bursa, Çanakkale, İzmir, Kuşadası gibi yerlerde görev yapar ama Bursa Zeyniler Köyü'nü bence bilmek lazım. Oradaki ilk atandığı yeri bilmek lazım. Daha sonra olaylar gelişir. Onu Kamuran'a kavuşturan aslında kimdir arkadaşlar? Hayrullah Bey'dir. Aslında kağıt üzerinde evlilik yapmışlardır ama Hayrullah Bey hala Feride'nin Kamuran'ı sevdiğini bilir. Ona bir mektup yazar. Kamuran'a vermesi gerektiğini öldükten sonra söyler. O da mektubu Kamuran'a verince gerçekleri öğrendiklerinde artık barışırlar. Böyle bir romandır. Öğretmen karakteri olması romanı ayrıca önemli yapar değerli arkadaşlarım. Evet, yine arkadaşlar Reşat Nuri'nin Acımak romanında öğretmen tipini görüyoruz. Reşat Nuri Güntekin. Acımak nereden aklımızda kalsın? Aslında babasını yanlış tanıyan bir öğretmenin daha sonra babası öldükten sonra onun iyi birisi olduğunu anlamasını anlatan bir romandır arkadaşlar. Görevine bağlı idealist bir öğretmen Zehra, unutmuyoruz. Acımak Zehra karakterini unutmuyoruz arkadaşlar. Kendisini yatılı okula veren babasına karşı büyük bir öfke besleyen bir kahramanımız. Katı ve duygusuz biri yapmıştır onu bu durum, bu yaşadıkları. Babası Mürşit Efendi hasta olmuştur, daha sonra ölmüştür. Ve o öldükten sonra onun anı defterini okuduğunda aslında suçlunun babası olmadığını, aslında geç de olsa suçlunun annesi olduğunu anlayan bir öğretmen görüyoruz. Burada o öğretmeni katı ve duygusuz yapması önemli ve öğretmen karakterinin de yine Reşat Nuri Güntekin'in romanlarında genişçe yer tutması çok değerlidir arkadaşlar. <clears throat> Yaprak Dökümü'nde Reşat Nuri Güntekin arkadaşlar adeta evin içindeki evlatlarının bir bir döküldüğünü fark eder. Bunu görürüz. Geleneklere bağlı olan Ali Rıza Bey ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşamakta, geçim sıkıntısı çekmektedir. Oğlu Şevket, evet ilk yaprak, bir bankada işe başlaması aileyi umutlandırır. Şevket daha sonra işte ne zaman olduysa ondan sonra yapraklar dökülmeye başlar. Ferhunde adlı, burası önemli bence, eğlenceye, giyinmeye ve gezmeye düşkün biriyle evlenir. Yine burada gösterişi seven bir tip görüyoruz ve aileyi dağıtan bir tip görüyoruz değerli arkadaşlarım. Ali Rıza Bey'in kızları Leyla ve Necla. Bu karakterleri unutmuyoruz. Ali Rıza Bey, Ferhunda, Şevket, Leyla ve Mecnun, Leyla ve Necla. Ferhunda'ya ayak uydurmaktadır. Sürekli eğlenceler düzenlemektedir. Tabii ki bu maddiyat olarak da Ali Rıza Bey'e ve özellikle Ferhunda'nın kocası Şevket'e yansıyacaktır. Şevket bankadan aldığı kredileri ödeyemeyecek ve hapse girecektir. Aileden yapraklar giderek dökülmüş olacaktır. En sonunda da bu yaprak dökülmelerin sonucunda Ali Rıza Bey evet felç geçirir ve kendisi de aslında dökülmüş olur. Neyi görüyoruz? Eğlenceye, giyinmeye ve gezmeye düşkünlüğün, gösterişin nelere mal olduğunu bir kez daha bu romanda görüyoruz.
Değerli arkadaşlarım, bu son roman Halide Edip adı var. Sinekli Bakkal aslında Doğu Batı arasında gidip gelen bir karakterimizi anlatır. Rabia'yı unutmuyoruz. Peregrini'yi unutmuyoruz. Kız Tevfik'i unutmuyoruz. Ve bunları birleştirdiğimizde Doğu Batı arasında gidip gelen karakterimizi unutmuyoruz. Daha sonra Cumhuriyet dönemi romanları gelecek değerli arkadaşlarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.